Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek sevgili teraziler. Evet. Şimdi yoğun bir döneme girmiş olabilirsiniz. İşinizle ilgili, hayatınızla ilgili bir yoğunluk yaşıyorsunuz. Yeni başlangıçlara adım atmak üzeresiniz. Bir değişime hazır olun. Hayatınızda ters giden şeylerin yavaş yavaş düzeleceğini, bilgi ve becerilerinizin artacağı bir süreç sizi bekliyor diyebilirim. Doğurganlığınızın, üretkenliğinizin arttığı bir hafta ve bu da size bolluğu, bereketi getirecek. Bu değişim hem ruh halinizde hem e, genel olarak, fiziksel olarak da olabilir. Size çok iyi gelecektir. Daha özverili, daha cesaretli adımlar atarak e, uzun süredir takıntıda olduğunuz, bağımlısı olduğunuz şeylerden vazgeçip yeniliklere merhaba diyeceğiniz bir süreç olabilir sevgili teraziler. E, yeni şeyler yaratmak, yeni şeylerle uğraşmak, e, belki insanların risk almaktan bile korktuğu şeylere sizin gözü kara dalmanız gerçekten takdire şayan olacak. İlişkiler konusunda ters giden bazı şeylerde düzelmeler var. Geçmişte yaşanmış bir ilişkide eğer ihanet eden tarafsanız ya da ayrılıp giden tarafsanız işte tekrar bir araya gelmek için bir yol arayışına gitmeniz olası diyebilirim. Enerjinizi yoğunlaştırın. Biraz enerji düşüklüğü alıyorum. Bir de ufak tefek sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. İşte mide spazmları, tansiyon iniş çıkışları, bunlar size biraz zorluk çıkarabilir. Sevgili teraziler, birazcık kendinize dikkat etmenizi öneriyorum. Evet. İşinizle ilgili uğraştınız, didindiniz, işte kendinizi kabul etmeye çalış, kabul ettirmeye çalıştınız. Her neyse bu konu, buradaki zaferiniz evet sizi mutlu edecek ama kalp kırıklığı yaşayanlar, ihaneti görmüş olanlar bu başarıyı yaşarken bile bunları düşünerek biraz üzüntü yaşayabilirler. Yani hem güldün hem içten ağladın misali. Savaşçı yönün ortaya çıkacak ve bu savaşçı yönün, mücadeleci yönün sana zaferin kapısını açacaktır. Zaferin yolunu açacaktır.
Bir sınavınız varsa, bir terfi sınavı ya da eğitim gören bir terazi burcuysanız zorlu bir süreçtesiniz. Birazcık daha dikkat edin. Birazcık e, çalışın diyeyim. E, biraz daha yoğunlaştırın kendinizi. İnşallah zorlu sınavdan geçersiniz. Karamsarlık var. Evet, bir şeyler hallediyorsun. Her şey yoluna giriyor ama karamsarlık var. Bu karamsarlığı ruhundan atman lazım. Diyelim uzun süreli bir ilişkin vardı. Güzel gidiyordu. Bir anda bitti. Bir anda sen benim dünyamsın, senden başka hiç kimsem yok diyen insanın, kadın veya erkek, yorum yap size ait, bir anda sizi aldattığını veya size yalan söylediğini görüyorsunuz. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bu da sizi üzüyor. Değer mi? Aldatan kendini aldatır. Seni üzen, sana gözyaşı döktüren bir insan için üzülmeye değer mi? Kendini neden düzeltmiyorsun? Neden kalkıp silkelenmiyorsun? Belki bir kapı kapanacak ama bir kapı açılacak. Belki hayatına senin kıymetini bilen, sana değer veren biri girecek. Lütfen mantıklı ol. Evet, yara bere aldın, üzüldün ama yara bere de alsan artık çıkıyorsun o yara bereden bir kuvvet kazanmış olarak. Hayatındaki değişime hazır ol. Bu değişim seni etrafını da şaşırtabilir, kendini de şaşırabilir. Bu duygu değişimi olabilir. Bu fiziksel değişim olabilir. İşinle ilgili bir değişim olabilir ama sana olumlu yansıyacaktır. Bazı terazi burçlarımız kendinizi çok mu eve kapattınız? Aslında insanlar bir yere gitmek de istemiyor çocuklar. Gerçekten çok pahalı olmuş her şey. Ben Ankara'dayım mesela. Taksiye bin gel, indi bindi yetmiş beş lira. Tamam, şoför kardeşlerimiz de haklı, onlara bir şey demiyorum. Ama işte insan bunu düşünüyor. En ufak bir şey söyledim size. Şimdi tepki almayayım ama ben taksilere binerim, <laughs> onu söyleyeyim. Evet. Bugünlerde biraz yediklerinize dikkat edin. Bağırsak problemleri yaşayabilirsiniz maazallah. Oruç tutuyorsanız belki abur cubur biraz fazla mı kaçırıyorsunuz yemeği iftarda? Bu da ağırlık verebilir, sıkıntı verebilir. Ailenizden bir e, babanız, kayınbabanız, eşiniz, yani altmış beş yetmiş yaşlarında diyeceğim, bir erkeğin ani bir ameliyatı söz konusu olabilir. Bir operasyon geçirmesi gerekiyordur. Biraz tedirgin ve korkuyla belki e, buna şey yapacaksınız ama yok, gözünüz korkmasın. Sürprizlere hazır olun. Sevinçli haberler almaya hazır olun. Hadi bakalım, her şey gönlünüze göre olsun. Hayırlı haftalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Onların suyunu, mamasını vermekten kaçınmayın.
Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek bu hafta. Şöyle çok dağıttık tabii ki. Evet. Sevgili akrepler, bu hafta biraz sağlığa dikkat. Yorgunluktan dolayı enerji düşüklüğü olabilir. Ee, psikolojik sıkıntılar olabilir. Duygusal yoğunluktan dolayı üzüntüler, stres sizi zorlayabilir. Kendinizi biraz insanlardan uzakta tutmak, yalnız kalmak, dinlenmek arzusu içinde bulabilirsiniz. Haydi bakalım hayırlısı olsun hakkınızda. İş yerindeki çalışan bir akrep bireyiyseniz, iş yerinizde bazı olumsuzluklar, bazı haksızlıklar yaşamış ol- olabilir. Bu, bunun stresiyle de bayağı bir böyle delirme noktasına çıkmış olabilirsiniz. Ama hiçbir şey gözünüzü korkutmasın. Çünkü yavaş yavaş toparlanma aşamasındasınız. Bazı akrep burçlarımız, baylar, bayanlar, akrep erkeği, akrep kadını, büyü nazar etkiniz olabilir. Üzerinizde bir ağırlık, bir uyku hali, sürekli bir stresiniz varsa lütfen bol bol dua edin, Allah'a sığının. Parasal konularda bir iniş çıkış olmuş olabilir. Borcunuz varsa bunu toparlamaya çalışıyorsunuz. Alacağınız varsa toparlamaya çalışıyorsunuz. Kendi işiniz varsa işlerin <clears throat> durması bazılarınızın canınızı sıkmış ama <clears throat> unutmayın, hiçbir şey böyle kalmaz. Sürpriz bir gelişme, yakın çevrenizden bir destek, maddi destek sizi rahatlatacak diyebilirim. Evet, bütün gücünle çalıştın, çabaladın, yorgunluğun var. Bir de yürümeyen bir ilişki içindeysen, işte uzun süredir beraber olduğun bir insan ve artık konuşmaları bıt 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 beyniniz yemiş. Ya bitireceksin ya devam edeceksin, yorum sende. Bir davan varsa bununla ilgili bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Haksızlığa uğramış, haksız yere bir borç ödemek zorunda kalmış olabilirsiniz. İşte düzeltme yolu gündemde. Ay, ailenden oldukça uzakta yaşayan bir akrepsen, diyelim başka bir şehirde, başka bir ülkede, ailene özlem duyabilir. Ailenin yanında olmak isteyebilirsin. Evli, çoluk çocuk sahibi olan akrepler çocuklarınızla vakit geçirebilir. Evinizle ilgili bir değişiklik yapabilir. Hatta ev değiştirme yoluna da gidebilirsiniz diyebilirim. Adeta böyle kendinizi çok yalnız, çaresiz hissettiğiniz bir anda ilahi gücün varlığını yanınızda hissedeceksiniz. Ve yolunda gitmiyor bazı işler dediğiniz bir anda da mucizevi olarak gayet güzel gelişmeler olduğunu göreceksiniz.
Mide ağrılarına, bağırsak problemlerine dikkat edin. Bir de lütfen uyku düzeninize e, özen gösterin. Bunun yüzünden de böyle baş ağrıları ve aşırı stres yüküyle dolu olabilirsiniz. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Lütfen hayvanlarımızın mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. İmkanı olanlar da hayvan sahiplensinler. Hayırlı, <clears throat> bereketli, sağlıklı, bol gülücüklü, sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.